Gıpraşma.
Bu bir soygundur.
Neymiş?
Neymiş? Soygunmuş değil mi?
<laughs> Evet, bir soygun yapmaya geldik.
<laughs>
<laughs>
Çok esprili insanlarsınız. Sizin gibi komik müşterimizin olması ne hoş.
Evet, hoş da biz espri yapmıyoruz ki salak. Bak şimdi. Hadi bakalım sevgili ruhum. Neredeysen şu dünyaya bir iki hareket yap da bir bağlayıver he.
Ha?
Mecburen peki.
Hey, ne oluyor? Nasıl oldu bu?
<laughs> Oo, şimdi bir de uzun uzun sana bunu mu anlatacağız? İşimiz var. Soygun yapacağız.
Bak şimdi. Bak, bana bak. Beni duyuyor musun sevgili hayaletim? Şimdi sen şu marketteki herkesi bir güzel dondur da teker teker uğraşmayalım he? He?
<laughs> Dondular lan.
Güzel, güzel. Hadi şimdi bize paraları getir. He? He? Paralar, paralar. <laughs>
Oo, market soymak internete girmekten daha kolay be.
Hatta sallama şaş sallamaktan da kolaymış. Gel buraya buraya.
Oo.
Gel, gel.
Gel bakayım.
Haydi gidelim sakinelerin evine.
Oh, oh, oh!
Yürü gergedan.
Hadi. <laughs> Hop, hop, hop.
Serap isminde bir güzel kızı varmış.
Haydi, haydi, hop, hop, hop. Haydi.
Serap isminde bir güzel kız varmış.
<laughs> Kim varmış?
Para para para.
O kadar afiş astık caddelere, hala gelen giden yok. Acaba daha büyük afiş mi yaptırsaydık?
Evet anneciğim, bir dahaki sefere miyop kızları da düşünerek 10'ar metrelik kocaman afişler asalım.
Sen dalga geç bakalım. Zaten Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'ın kız kardeşi Sabahat'e, abisini evlendirebilmek için nüfus sayımında gönüllü nüfus memuru olup mahalledeki bütün bekar kızları tespit etmiş. Ya!
Of Allah'ım Allah'ım. Çok güzel. Sedat bitti, şimdi kız kardeşim başladı.
Heh, işte biri geldi. Dur bakalım, pek merak ediyorum bu ilk gelen kız nasıl bir şey?
Ay evet anneciğim, ben de çok merak ediyorum. Acaba afişle gelen kız nasıl bir kızdır? Herhalde salaktır.
Salak malak. Geldi ya sen ona bak. Ha ha hay! Bana menkıbe demişler ayol.
Tatam, işte afişle gelen gelin adayımız.
Tadam!
Ben geldim.
Tövbe tövbe. Kızım o afişi niye yırtıyorsun? Manyak mısın sen?
Ama müracaat adresi afişte yazıyordu da o yüzden.
Evet ama Reyhancığım, sen bizim evin yolunu zaten çok iyi biliyorsun.
Aa, evet doğru.
Doğru.
<laughs> Neyse, Menkıbe Hanım teyze. İlana müracaat eden bir kişi olarak evlenmelik oğlunuzla Allah'ın emri, peygamberin de kavliyle evlenmek istiyorum.
Hayır efendim. Olmaz. Ben vazgeçtim. Yani düşündüm de ilanla gelen bir kızdan pek hayır çıkmayacağına karar verdim.
<laughs> Evet, ilanla gelse gelse ancak salaklar gelir değil mi?
Heh, işte aynen öyle oldu.
Ay.
Gel canım.
İyi günler efendim. Ben oğlunuzun afişini gördüm. Çok beğendim onu ve geldim. Hep böyle poster olan bir erkekle evlenmek istemişimdir.
Yok ya, o zaman afişle aranan teröristlerle evlensen.
Reyhan, susar mısın sen?
Ya niye susacakmışım ha? Niye susacakmışım? Sustukça sıra bana mı gelecek ha? Aşifte kadın.
Ben afişte falan değilim.
Bal gibi aşiftesin işte. Afişte gelene aşifte denir. Afişte kadın.
Ben bu kadar hakarete dayanamam.
Aa, dur kızım dur dur.
Canım,
Nereye gidiyorsun? Tüh tüh. Gitti gül gibi kız işte.
Kes salak. Her şeyi bunu sokuyorsun.
Ben formaya reklam aldım arkadaşlar. Kadın pedi reklamı. Hopidi hijyenik kadın pedi.
Ben de köpek maması reklamı aldım. Hır hır köpek mamaları.
Ben de tuvalet kağıdı reklamı alabildim ancak. Pırıl tuvalet kağıtları.
Ben de karşı eczaneden basur ilacı reklamı alabildim. Rendesür basur ilaçları.
Ne o kanka? Senin moralin neden bozuk?
Hı?
Reklam alamadın diye mi?
Ne? Yo, öyle dalmışım işte kanka be.
<clears throat> Arkadaşlar, çalışıp çabalayıp gayet iyi reklamlar bulmuşsunuz. Yalnız bu reklamlar uzun arkadaşlar. Hopidi hijyenik kadın pedi, pırıl tuvalet kağıtları. Arkadaşlar, bu reklamlar çok uzun. Bunlar formaların etrafını iki tur sarar.
Ben bir akü firmasından reklam buldum Önder Bey.
Hah, bak bu güzelmiş işte. Akü kısa. Peki bu akü firmasının markası ne?
Sakla samanı gelir zamanı oğullarından akü.
Çüş ulan çüş be! Arkadaşlar bu iş için biraz pratik zeka lazım. Pratik zeka.
Bir zamanlar biz devrim nikahı kıyarken ailelerimizin de değerlerini göz önüne alıp devrim kınası yapardık.
Alo. Firdevs sen misin?
Geline bak geline, kınalar sürmüş eline.
Tamam. Tamam. Tamam.
Haydi yoldaşlar gelin devrimin kına gecesine.
İş çıkışı kafede buluşuruz.
Haydi yoldaşlar haydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.